Evet arkadaşlar, bu dersimizde hareket problemleriyle ilgili değişik örnekler çözmeye çalışacağız. Tabi örnekleri çözerken o örnekle ilgili olan temel bilgi nedir onu hatırlatıp daha sonra çözümü yapmaya çalışacağım. Bize burada aracın hızı verilmiş, saatteki hızı, aldığı yol verilmiş. Bu yolu ne kadar sürede alır? Bu soruluyor. Hız problemlerinin temel formülü şuydu. Alınan yol hız çarpı zamandı. Şimdi burada verilen ne var? Alınan yol 320 kilometre. Aracın hızı nedir? 40 kilometre. Buna göre ne kadar sürede alır? T eşittir. Buradaki 40 karşı tarafa bölü olarak geçer. Nedir? Sorunun cevabı 8 saattir. Evet, 600 kilometrelik bir yolun 4'te 3'ü asfaltmış. 600'ün 4'te 3'ü 450 kilometredir. Geriye kalan 4'te 1'lik 150 kilometrede yolun toprak kısmıdır. Şurası da asfalt. Şimdi araç asfalt yolda saatte 75 kilometre hızla gidiyor. Şurayı yani. Şu kısmı da saatteki hızı 25 kilometreymiş. Bu yol boyunca geçen süre nedir toplam? Bize bu soruluyor. Süre neydi? Süre T1 diyelim. Şu kısımda geçecek olan süreyi bulalım. Yol bölü aracın hızıdır. Burası 6 saat çıkar. T2 nedir? 150 kilometreyi, çünkü ne yapıyor? 150 kilometrelik toprak yolu 25 kilometre hızla gidiyor. O zaman 150'yi 25'e bölersek 6 saatte burayı buluruz. Yolda geçen toplam süre nedir? 6 artı 6'dan 12 saattir. Evet, karşılıklı hareket eden, birbirine doğru gelen araçların karşılaşma süreleriyle ilgili formül şöyleydi. Alınan yol, toplam yol, bunların karşılaştıkları alınan toplam yol, hızları toplamını karşılaşma süresiyle çarparak bulabiliyorduk. Şimdi burada bize AB arasındaki mesafe soruluyor. X eşittir. Ne yapacağız? Hızlarını toplayacağız. X artı 8 artı 6 çarpı 6 dakikada karşılaştıklarına göre 14 çarpı 6'dan 84 metre bulunur aradaki yol. Ya da şöyle yapabilirdik. Bakın buna ikinci yol diyelim. Bu araçlar şöyle bir noktada karşılaşsınlar. 6 dakika sonra karşılaştıklarına göre A'dan hareket eden aracın alacağı yol 6 çarpı 8'den 48 metre bulunur. B aracının B'den hareket eden aracın aldığı toplam yol ise 6 çarpı 6 36 metredir. İkisini de toplarsak neyi buluruz buradan? Toplam yolu buluruz. O da nedir? 84 metredir. Evet, bu sorunun az önceki sorudan pek de bir farkı yok. Sadece orada şekilliydi. Burada şekilsiz. Biz soruyu kendimiz şekil hale getirebiliriz. Aralarında 180 kilometre mesafe olan iki aracın hızları veriliyor. Bu araçlar karşılıklı olarak harekete başlıyorlar. Birisi buradan saatteki hızı 35 kilometre olmak üzere buradan başlıyor. Diğer araç da şuradan başlıyor. Saatteki hızı 25 kilometre. Ne kadar süre sonra karşılaşırlar? Bize o soruluyor. Az önce demiştik ki alınan yol karşılıklı hareket ettiklerinde hızlarının toplamını süreyle çarparak bulurduk. Burada süre sorulduğuna göre sürede yol bölü hızların toplamıdır. Yol ne? 180 kilometre. Tabi burada birimlere her zaman dikkat edeceğiz. Kilometre olarak verilmiş. Sürede saat olarak verilmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Öyleyse çözüme devam edelim. Burada da hızlarını toplarsak 35 ile 25'i 60'tır. Böldüğümüzde ne olur? 3 saat bulunur. Evet, burada da araçlar aynı yönde hareket ediyorlar. Aralarında tabi ne kadarlık kilometre olan iki şehirlerde bulunan araçlar 120 kilometre bir mesafe bulunan iki şehir arasında araçlar hareket ediyorlar. Birisi 75 kilometre bölü saat hızla. Diğeri de B'den 45 kilometre bölü saat hızla hareket ediyorlar. Araçlar aynı anda. Aynı yöne doğru. Yön aynı, zıt değil. Yani karşılıklı birbirine doğru yaklaşmıyorlar araçlar. Birisi ilerlerken diğeri de ilerliyor. Ne kadar süre sonra yan yana gelirler. Bununla ilgili formülümüzü de hatırlatacak olursam. Neydi burada? Ne yapacaktık? Süre ne kadar saat sonra diye sorulduğu için süre aradaki mesafeyi hızları farkına bölerek buluyorduk. Buna göre aradaki mesafe ne? 120 kilometre. Hızlar farkı nedir? 75 eksi 45'ten 120 bölü 30. Buradan da ne buluruz? 4 saat buluruz. Evet, bu örnekte A ve B noktalarından aynı yöne doğru hareket eden iki aracın hızları verilmiş. B, C arasındaki mesafe de verilmiş. Bize burada sorulan A, B arasındaki mesafe. Şimdi bunlar C noktasında karşılaştıklarına göre tabi ne diyor soruda? Aynı anda aynı yöne doğru, aynı anda. O zaman biz buradan şu karşılaşma süresini bulabiliriz. T eşittir. Şimdi A'daki aracın hızı belli. Yalnız aldığı yol belli olmadığı için buradan yararlanarak süreyi bulamayız. Nereden yararlanarak süreyi bulabiliriz? B'den hareket eden aracın hızı belli. Aldığı yol da belli. O zaman X bölü V'den süre yol bölü hızdan bulunur. Dolayısıyla 132 metreyi 22'ye bölerek geçen süreyi bulabiliriz. Nedir? 6 dakikadır. B'deki aracın C'ye gelme süresi. Aynı anda hareket ettikleri için bunlar, o zaman A'dan hareket eden aracın da C'ye gelme süresi 6 dakikadır. Öyleyse aldığı yol nedir A'dan C'ye kadar? X artı 132 metredir. Bu süre, alınan yol 6 dakika çarpı 30 ile bulunabilir. Nedir orası? 180 metredir. X eşittir ne olur buradan? 180'den 132 çıkarırsak 48 metre bulunur. Evet, ortalama hızla ilgili bir soru. Ortalama hız neydi?
Toplam yol bölü toplam yola x toplam diyelim. Toplam süreye bölerek buluyorduk. Şimdi burada toplam yol nedir? Onu bir bulalım. X toplamı bulalım. 30 kilometre gidiliyor. Daha sonra bir 80 kilometre daha gidiliyor. Öyleyse toplam yol nedir? 110 kilometredir. Toplam süre nedir? Buradan 4 saat 30 kilometre için gidiliyor. Artı 80 kilometre için de 7 saat gidiliyor. Toplam süre 11 saattir. Burada ne yapacağız? Toplam yolu toplam süreye bölersek ne buluruz buradan? 10 kilometre buluruz aracın ortalama hızını. Evet, bu araç 320 kilometrelik yolun dörtte birini 40 kilometre bölü saat hızla gidiyormuş. Burada ne yapalım? Önce yolun dörtte birlik kısmını şuraya belirtelim. Dörtte birlik kısmı nedir? 80 kilometredir. Bu AC arasını 80 kilometrelik yolu araç 40 kilometre bölü saat hızıyla alıyor. Geriye ne kadarlık bir yol kalır? 320'den 80'i çıkartırsak 240 kilometrelik bir yol kalır. Bu yolu ne yapıyor? Bakın, kalanını 80 kilometre bölü saat hızla alıyormuş. Tüm yol boyunca ortalama hız nedir? Bize bu soruluyor. Ortalama hız için toplam yolu, yani AB arasını ne yapmamız lazım? Toplam süreye bölmemiz lazım. Şimdi AB arasındaki uzaklık belli zaten. 320 kilometre. Süreleri bulalım. A'dan C'ye ne kadarlık bir sürede varır? Bakın, hızı 40 kilometre olduğuna göre burayı 2 saatte alır. 80'i 40'a bölersek. Şimdi 240 kilometrelik yolu 80 kilometre hızla ne kadar sürede alır? 240'ı 80'e böldüğümüzde 3 saatte alır. Bakın ne yaptık? Toplam süreyi de bulmuş olduk. Toplam süre nedir? 5 saattir. 320'yi de 5'e bölersek 64 kilometre bölü saat buluruz.
Evet, bir de bir aracın aynı yolu gidip tekrar döndüğünde ortalama hızla ilgili bir formülümüz vardı. Burada onu kullanalım. Yol değişmiyor, gidiyor geliyor aynı yolda. Öyleyse ortalama hızı biz burada nasıl buluyorduk? 2V1 V2 V1 artı V2 ile buluyorduk. Şimdi buna göre hızlar 20 ve 60 olduğuna göre 2 çarpı 60 çarpı 20 bölü 60 artı 20. Şurayı düzenlersek 2 çarpı 60 çarpı 20 bölü 80. Şöyle sadeleştirelim. Bakın. Direkt 4 ile sadeleştirebiliriz. 4'ü 60'ı da 4 ile sadeleştirirsek 15. Buradan ne bulunur? 30 kilometre bölü saat bulunur. Tabi burada yol aynı yol olması lazım. Yoksa yol değiştiğinde ortalamamız bu şekilde bulunamaz. Normal toplam yolu toplam süreye bölmemiz lazım. Evet, bu yol eşkenar üçgen şeklindeki bir yolmuş. Çevre uzunluğu 540 kilometre. Eşkenar üçgen olduğuna göre her bir kenarı birbirine eşittir. Üç kenar da birbirine eşittir. 543'e bölersek bir kenarın uzunluğunu bulmuş oluruz. Burada her bir yol 180 kilometredir. Hızı 40 kilometre olan araç A noktasına geldiğinde şurada hızı %50 artıyor. Şimdi %50 arttığına göre %50 ne demek? %50 yarısı demek ki bunu yüzde problemlerinde anlatacağım zaten. Yarısı kadar artacağına göre buradaki hızı ne olur? 60 kilometre bölü saat olur. Devam ediyoruz. C köşesine geldiğinde hızı AC'ye göre, yani şu A'daki hızına göre bir de %50 artıyor. Buraya göre artıyor yalnız. Ne olacak? 60'ın yarısı kadar daha artacak. Yani şuradaki hızı 90 kilometre bölü saat olur. Bize burada toplam süre soruluyor. Şimdi her kenarda geçen sürenin ne olduğunu bulalım. Şimdi B'den A'ya ne kadar sürede varır? Yol 180 kilometre. Hızı ne? 40. Böldüğümüzde buradaki geçen süre 4,5 saattir. Şuradaki süre. Şimdi şuradaki yol ne? Yine aynı 180 kilometre. Hızı ne?
60 kilometre. O zaman yolu aracın hızına böleceğiz. Burada ne buluruz? 3 saat buluruz burada geçen süreyi. Şimdi gelelim BC arasındaki geçen süreye. Yol yine aynı. 180 bölü hız ne? 90. Böldüğümüzde ne buluruz? 2 buluruz. Burada geçen süre ne kadar? 2 saat. Toplam süre sorulduğuna göre B'den tekrar B'ye gelinceye kadar ne yapacağız? Toplam ayrı ayrı geçen süreleri toplayacağız. Ne olur buradan? 9,5 saat bulunur. Evet, bu soruda önce şunu hatırlamamız gerekiyor. Motorun hızı VM, kayığın hızı VA olmak üzere eğer ikisi de aynı yönlüyse hızları toplayacağız. Eğer zıt yönlü ise ne yapacağız? Motorun hızından nehrin akıntının hızını çıkarmamız gerekiyor. Şimdi akıntı hızının ne olduğu belli. VA ne? Akıntının hızı 5 kilometre bölü saatmiş. Başka veriler ne var? Geçen süreler veriliyor. Yol aynı. Şimdi diyelim ki yol şurası olsun. Akıntı yönünde ne yapacağız? İkisinin hızını toplayacağız. VM artı VA. Geçen artık burada VA'nın yerine ne yazabiliriz? Verildiği için 5 yazabiliriz. Bu akıntının yönünde. Akıntının yönünde geçen toplam süre ne? 3 bölü 2 saatmiş. Bu neye eşit olacak yol aynı olduğuna göre? Akıntının tersi yönünde alınan yola eşittir. Akıntının tersi yönünde ne yapacağız? Motorun hızından akıntının hızını çıkarmamız gerekir. Çarpı geçen süre akıntı ile ters yönde 3 saat. Şimdi burayı çözerek VM'yi bulacağız. Şuralar çarpma olduğu için şu işleri sadeleştirebiliriz. Burada payda 2 olduğuna göre 2'yi şu sağ tarafla çarpalım. 2 çarpı VM 2 çarpı eksi 5'te nedir? Eksi 10'dur. VM'yi sağ tarafa, eksi 10'u da sol tarafa alırsak 5 artı 10 eşittir VM bulunur. VM'de yani motorunuzda nedir? 15 kilometre bölü saattir.
Evet, bu soruda birimlere dikkat etmemiz lazım. Neden? Çünkü aracın hızı, saatteki hızı kilometre olarak verilmiş. Süre saniye olarak verilmiş ve tünelin uzunluğu metre olarak soruluyor. Öyleyse biz burada saniye ve metre kilometre olduğuna göre kilometreyi, hızını metreye dönüştürmemiz lazım. Metre bölü saniyeye dönüştürmemiz lazım. Trenin hızı 108 kilometre bölü saat olduğuna göre bunu metre ve saniyeye dönüştürelim. 108 kilometre 108 bin metredir. Bölü 1 saat olduğuna göre 1 saat 3600 saniyedir. Burayı sadeleştirirsek bakın 108'de 36 3 kez var. Öyleyse bu trenin hızı metre ve saniye cinsinden 30 metre bölü saniyedir. Şimdi bunu bulduktan sonra normal sorumuzu çözebiliriz. Trenimiz şu şekilde olsun. Şöyle bir tünel var ve tren kendi boyunun 4 katı uzunluğundaki bir tünelden geçiyormuş 5 saniyede. Trenin boyuna x dersek tünelin boyu ne olur? 4x olur. Daha önceden söylemiştik. Trenin almış olduğu toplam yol boyu ile tünelin boyunun toplamına eşittir. Dolayısıyla alınan yol burada nedir? 5x'tir. Eşittir. Alınan yol neydi? Yol eşittir V çarpı T idi. Öyleyse toplam yolu trenin hızı neydi? 30 metre bölü saniye idi. Bu trenin hızı. Çarpı aldığı süre 5 saniye. Şu şekilde de sadeleştirirsek x eşittir ne olur? Tabi şurada da saniye var, o sadeleşecek. 30 metre bulunur. Bize ne soruluyordu burada? Tünelin uzunluğu kaç metredir? Tünel neydi? Tünel 4x idi. X 30 metre olduğuna göre 4x nedir? 4 çarpı 30'dan 120 metredir. Şimdi kare şeklindeki bir pistte A noktasında bulunan araçlardan D yönüne gidenin hızı verilmiş. B yönüne gidenin de hızı verilmiş. Buna göre bize bu karenin çevresi soruluyor. ABC pisti derken kare dediğine göre karenin çevresini bulacağız. Şimdi BE uzunluğuna belli değil x dersek artık karemizin bir kenarı ne olur? X artı 40, x artı 40, X artı 40 olur. Çevre sorulduğuna göre biz burada neyi bulacağız? 4 tane x artı 40'ı bulacağız. Yani x'i bulmamız gerekir. Şimdi bunlar aynı sürede E noktasına varıyorlar. A'dan hareket edenin aldığı yol şurasıdır. Hızı neydi? 2V idi. Şimdi buna göre x artı x artı 40 2V çarpı T'dir. Şimdi A'dan hareket edip D'yi takip eden şu şekilde yol alan aracın almış olduğu toplam yol, bakın dikkat edelim. 1, 2, 2 tane x var. Artı bir de ne var? Bakın 1, 2, 3. 3 tane 40 metre var. Yani 2x artı 120 metredir. Eşittir. Hızı ne? 3V. Süre ne? T. Şimdi şu ikisini birlikte çözerek ne yapacağız biz buradan? X'i bulacağız. Şimdi ilk denklemde bakın 2x artı 40 eşittir 2VT. Hepsini 2'ye bölersek x eşittir, pardon, VT eşittir x artı 20'dir. Yani hepsini de 2'ye böldük. Şimdi VT x artı 20 olduğuna göre ikinci denklemde şu VT'nin yerine x artı 20 yazıyorum. 3 çarpı x artı 20. Şimdi bu denklemi dikkatli çözerek x'i bulabiliriz. 3'ü dağıtıyorum. 60. 2x'i bu tarafa alalım. X eşittir. 60'ı da bu tarafa alalım. Ne buluruz? 60 buluruz. Çevre neydi? Çevre şuydu. Getirelim. 4 çarpı x artı 40'ta x'in yerine 60 yazalım. Buradan da ne buluruz? 400 metre buluruz. Evet, soruya uygun şöyle bir temsili şekil çizelim. Şöyle bir tren var. Bu tren şöyle bir tünelden saatteki hızı 36 kilometre ile geçiyor. Verilenlerine şekil üzerine taşıyalım. Trenin uzunluğu 45 metre. Tünelin uzunluğu kaç metre bilinmiyor. Zaten bize bu soruluyor. Başka verilen ne var? Hız veriliyor. Hız ne? 36 kilometre bölü saat.
Bir de buradaki geçen toplam süre veriliyor. 10 saniye. Şimdi bu soruda neye dikkat edeceğiz? Bakın trenin boyu metre veriliyor. Süre saniye veriliyor. Trenin boyu da metre olarak soruluyor. Hıza bakıyoruz, kilometre bölü saat. Öyleyse burayı ne yapacağız? Metre bölü saniyeye dönüştüreceğiz. 36 kilometre 36.000 metredir. Bölü saat olduğuna göre şurada saatin yerine 3600 saniye yazacağız. Sadeleştirirsek burayı neyi buluruz? Trenin hızının 10 metre bölü saniye buluruz. Şimdi toplam yol, trenin 10 saniyede almış olduğu yol kendi boyu ile tünelin toplamıdır. Bunu daha önce konu anlatım kısmında şekilli ifade etmiştik. 45 artı x'lik yolu bu tren 10 saniyede alıyormuş. Hangi hızla? Yine 10 metre bölü saniyelik hızla. 45 artı x eşittir 100 bulunur buradan. X eşittir ne olur? 55 metre bulunur. Burada dikkat etmemiz gereken nokta verilen birimlerin aynı türden olup olmadığına ve aynı değilse aynı türe dönüştürmeliyiz.